I was standing, two worlds collided.
Hi there, I'm LilyPad. Let's play.
Sonunda Oyuncak Hikayesi serisinin 5. filminden ilk fragman yayınlandı. Daha doğrusu yayınlanan bu video teaser trailer olarak geçiyor. Yani uzun bir fragmanın daha kısaltılmış versiyonu. Her ne olursa olsun sonunda resmi görüntüler gördük ve bu gerçekten çok güzel. 2026'nın güzelliklerinden bir tanesi de Oyuncak Hikayesi'nin 5. filmiydi. Serinin yapımcıları her seferinde bu son demelerine rağmen 5. filme kadar geldiler. Ama ne yalan söyleyeyim, bu filmin konusu benim çok ilgimi çekiyor. Yayınlanan fragmanda gayet iyi duruyor. Hazırsanız daha fazla uzatmayacağım. Sizden like ve yorum istiyorum dostlar. Desteğiniz gerçekten çok önemli. Yapanlara teşekkür ediyorum. Gelin bakalım şu fragmanın detaylarını konuşalım. Bizler zaten filmin konusunu biliyorduk. Fragman bunu iyice özetlemiş oldu. Bonnie'nin evine yeni bir kargo geliyor ve bu kargonun içerisindeki şeyden oyuncaklarımız çok korkuyorlar. Teaser trailer'da gösterilen bu korkular beni önceki filmlere götürdü. Oyuncaklarımız eskiden yeni bir kutu geldiğinde, yeni bir oyuncak geldiğinde korkarlardı. Kendi yerlerini kaybedeceklerini düşünürlerdi. Fragmanda gördüğümüz korkular da galiba buna gönderme yapıyor. Oyuncaklarımız yeni bir şeyden korkuyorlar ve zaten korktukları gibi de oluyor. Kargo kutusunun içinden bir tablet çıkıyor. Yayınlanan konudan biliyoruz ki yeni film içerisinde oyuncakların bu teknolojik alette mücadelesini izleyeceğiz. Ve bu konu gerçekten çok ama çok iyi. Fragmandan sonra filmin yönetmeni şöyle bir şey söyledi. Oyuncak Hikayesi 5 filmi içerisinde en sevdiğiniz geleneksel oyuncak takımının günümüzün teknoloji dünyasına nasıl tepki verdiğine ve neler yaşayacaklarına odaklanan dokunaklı bir yolculuk bekliyor sizleri demiş. Özellikle dokunaklı kısmı burada çok önemli dostlar. Acaba bu konuyu şakayla karışık mı işleyeceklerdi yoksa daha duygusal bir tonda mı işleyeceklerdi? Benim kafamdaki soru buydu ancak yönetmen bunun duygusal olacağını söylemiş. Eyvah eyvah o zaman. Günümüze baktığımız zaman zaten tabletler, telefonlar, bilgisayarlar, yani teknoloji şu anda oyuncakların yerini almış durumda. Etrafımdaki birçok çocuk oyuncaklardan ziyade tabletlerle oynuyor. Belki de oyuncaklarla oynayan son nesillerden bir tanesi olduğum için bu durum beni çok üzüyor zaten. Bir de şimdi oyuncak hikayesi yıllar sonra çıkıp gelip sanki kendi oyuncaklarımmış gibi sevdiğim karakterleri zaten beni gerçek hayatta üzen teknoloji yani tablet mevzusuyla karşı karşıya getirecek. Oğlum ben cansız oyuncaklarıma daha üzülüyorum. Bu film muhtemelen beni mahvedecek. Sadece ben değil, bence birçok insan etkilenecek. Normalde Oyuncak Hikayesi 5 duyurulduğu zaman ulan yine mi demiştim ama bu sefer Disney'in seçtiği konuyu çok beğendim. Her neyse bunun hakkında birazdan konuşuruz tekrardan ama öncesinde fragman hakkında biraz daha konuşalım. Fragmana baktığımız zaman öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Animasyon kalitesi gerçekten çok ama çok iyi olmuş. Disney'in ben bu tarafını çok seviyorum işte dostlar. Adamlar DreamWorks gibi değiller. Eğer bir seriye yıllar sonra devam filmi yapıyorlarsa animasyon stilini değiştirmiyorlar, onu daha iyi hale getiriyorlar. DreamWorks yıllar yıllar sonra devam filmi getirdiği zaman genelde animasyon tarzını değiştiriyor. Çizmeli Kedi'nin tarzı değişti, Shrek'in tarzı değişti ama Disney genelde üstüne koyarak geliyor. Ve baktığım zaman Toy Story 5'in fragmanı dahi çok güzel görünüyor.
3D tasarımlar daha da kuvvetlendirilmiş, görüntü daha da iyileşmiş. Özellikle şu sahneye baktığımız zaman Buzz'ın şapkası kapandığı anda öyle bir yansıyor ki bayağı gerçekçi, bayağı detaylı görünüyor. Muhtemelen Toy Story 5 animasyon anlamında zirveye oynayacak. Bu filmle beraber sektörün standartları yükselebilir, haberiniz olsun. Tabii ki bu kadar güzel görünümün ardında bayağı bir para yatıyor dostlar. Filmin bütçesi muhtemelen çok yüksektir ve zaten bu bütçeyi karşılayacağını biliyoruz. Oyuncak Hikayesi 5'in büyük bir facia olmadığı sürece milyar seviyesini aşacağı zaten ortada. Bu yüzden de zaten Disney korkmadan parasını yatırabiliyor. Twitter'da falan eski vs yeni kıyaslamasını gördüm. Animasyon harbiden çok gelişmiş abi. Beğenmeyen, olmamış diyen, çok yapmacık duruyor diyen bazı insanları da gördüm. Ama maalesef ben onlarla aynı fikirde değilim. En azından ben beğendim, benim hoşuma gitti. Ama benim hoşuma gitmeyen bir kısım var. O da tamamen Woody. Abicim Woody'nin burada ne işi var? Woody şu anda Bonnie'nin evinde ne yapıyor? Bu fragmanla beraber görüyoruz ki galiba Oyuncak Hikayesi 5, Oyuncak Hikayesi 4'ün sonunu yok sayıyor. Baya baya retconluyor. Woody ne yaptı abi? Tekrardan geri mi döndü Bonnie'nin yanına? Oyuncak Hikayesi 4'ün en güzel yanı bu sahneydi. Oyuncakların vedası muazzamdı. Ama şimdi çıkıp da bu fragmanla beraber o vedayı mahvettiler. Umarım 4. filmin finalini yok saymazlar. Mesela Woody bu ana şahit olsun ama şahit olmasının sebebi bizimkileri ziyarete gelmiş olması olsun. Korkmasının sebebi de kendi arkadaşları için korkmuş olması olsun. Çünkü zaten Woody artık sahipsiz bir oyuncak. O artık sokaklarda yaşıyor. Onun Bonnie ile bir alakası kalmadı, o yüzden korkması da anlamsız normalde. Ama muhtemelen arkadaşları için korkuyordur diye düşünüyorum ben. Yoksa bu çok mantıksız olur. Neyse yani umarım Disney bunu açıklar, umarım buna güzel bir çözüm yolu bulurlar. Woody neden burada gerçekten merak ediyorum. Bunun dışında geçtiğimiz günlerde bir söylenti ortaya çıkmıştı. Oyuncak Hikayesi 5'in asıl odağının Jessie olacağı söylenmekteydi. Örnek veriyorum, önceki filmin odağı Woody ve Forky'ydi ya. Bu sefer odağın Jessie'de olacağı söylenmekte. Ve evet yani olabilir. Jessie diğer oyuncaklardan ziyade yalnız kalmaktan en çok korkan oyuncak arkadaşlar. İkinci filmde hatırlarsanız kendisi büyük bir travmaya sahipti. Ve o andan itibaren yalnız kalmaktan çok korkuyordu. Şimdi de teknolojik bir tabletin gelmesiyle beraber Jessie çok korkacak olabilir. Bakalım Jessie sahipsiz kalmayı üstlenebilecek, yalnız kalma korkusunu yenebilecek mi göreceğiz. Jessie'nin hikayesinin üzerine bayağı gidilmeli bence de. Oradan güzel bir duygusallık çıkartabilirler. Tüm bunların dışında ben şundan da bahsetmek istiyorum. Acaba bu film final filmi mi? Yani bu sefer seri gerçekten bitebilecek olabilir mi? Normalde Oyuncak Hikayesi 3'ün final olduğu söylenmişti. Seri normalde o filmle beraber bitecekti, devamı gelmeyecekti. Ki bence zaten serinin en iyi filmi de o filmdir. Üçüncü film muazzam bir noktadır aslında. Ama sonra o film çok izlenince dördüncüsü getirildi. Ve bence dördüncü film diğerlerine nazaran daha sıradan, daha kötü bir filmdi. 3 finaldendi, bitmedi. Sonrasında 4 finaldendi. 4 gelirken Disney demişti ki anlatacak bir hikayemiz daha var, sonra bitireceğiz demişti. Fakat sonrasında 5. film geliyor. Ben merak ediyorum dostlar. Oyuncak Hikayesi 5 bir final mi? Yoksa bu filmde çok izlenirse yine devamı gelecek mi? Toy Story 6'yı görecek miyiz bizler? Büyük bir merak içerisindeyim ama sanki bu film bir final filmiymiş gibi.
Bence artık Bonnie'nin de büyümesiyle beraber, teknolojinin ortaya çıkmasıyla beraber tıpkı günümüzde olduğu gibi oyuncaklar rafa kaldırılacak. Seri bence bu filmle beraber güzel bir final yapabilir. Eğer Disney konuyu güzelce işleyebilirse 3'ten bile daha iyi bir film çıkartabilirler ortaya. Çünkü ellerindeki fikir gerçekten çok güzel bir fikir. Ve bizler yıllar geçtikçe büyüdük, yıllar geçtikçe oyuncaklara daha çok bağlandık. Tablet meselesi zaten günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi. Bunu belki de her bir yetişkin de dert ediyordur. Bu yüzden bu konu çok güzel bir konu. Final yapacaklarsa burada çok güzel bir şekilde final yapabilirler. Ama Disney bu işte, bakalım ne yapacaklar göreceğiz. Yayınlanan bu kısa fragmandan sonra uzun fragmanın bundan bir ay sonra geleceği söylenmekte. Aralık ayı içerisinde uzun bir fragman görebiliriz dostlar, haberiniz olsun. Herhangi bir gelişme olursa ben yine sizleri haberdar ederim. Sadece bana abone olmanız yeterli. Bu film çıktığında bol bol ağlayacağız, ben bunu düşünüyorum dostlar. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
I was standing, two worlds colliding.
Hi there, I'm LilyPad. Let's play!